Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Coder. Kodlasak.com adresi için hazırladığım videomda sizlere JavaScript derslerinde büyükten, daha doğrusu alfabetik olarak sıralamayı göstereceğim arkadaşlar. Bu sıralamayı yaparken de sort fonksiyonumuzu kullanacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen örneğimize geçelim. <clears throat> Öncelikle script taglarımızı açalım. Text JavaScript. Buraya da bir adet dizi oluşturalım arkadaşlar. Dizi, pardon, var dizi eşittir new array. Şöyle 2, 4, 5 elemanlı bir dizimiz olsun. Mesela 2 olsun, kalem olsun, bunu olsun, eldiven olsun, bunu olsun, çekirdek olsun, zeytin, peynir olsun arkadaşlar. Mesela diyelim ki böyle bir dizimiz var arkadaşlar. Buradan alfabetik olarak sıralama yapacağız arkadaşlar. Yani mesela öncelikle E geliyor. E'miz başa gelecek. Sonra Ç, sonra K, P ve Z arkadaşlar. Bunu peki nasıl yapacağız? Bunu yaparken bize sort fonksiyonumuz yardımcı olacak arkadaşlar. Document write komutumla dizi nokta sort diyorum arkadaşlar. Bir br atıp alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım, eğer işlemlerimiz doğruysa bize alfabetik olarak sıralayacak bunları arkadaşlar. F5 yapalım. Gördüğünüz gibi eldiven, kalem, peynir, çekirdeği niye almadı? Çekirdek yapalım. C yapalım, acaba tanımadım onu. Çekirdek yapalım. Evet. Tanımadı sanırım arkadaşlar C harfini. C harfini gördüğünüz gibi en başa aldı. Çekirdek, eldiven, kalem, peynir, zeytin arkadaşlar. Alfabetik olarak düzgün bir şekilde sıralamış olduk arkadaşlar. JavaScript'te de alfabetik olarak sıralama bu şekilde de arkadaşlar. Sort fonksiyonumuzu kullanarak dizilerimizi alfabetik olarak sıralama yapabiliriz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.